Lazer epilasyon uygulamaları başlamadan önceki dönemde normalde her bir kıla iğneli epilasyonlarla defalarca girmek gerekiyordu. Bu hem ağrı açısından hem hijyen açısından hem de cildin bütünlüğünün bozulması ve bir takım yaraların oluşması açısından bir zorluk teşkil ediyordu. Ama lazerlerin ve fototerapilerin gelişmesiyle beraber saniyenin ellide biri kadar kısa süre içerisinde e, ortalama beş santimetre karelik bir alan kıllardan arındırılabilmektedir. Bu özellikle çok e, kolay uygulanabilen, insanın e, uygulama konforu son derece yüksek, hijyen açısından cildin bütünlüğünü bozmadığı için herhangi bir enfeksiyon riski olmayan son derece başarılı, kolay, güvenli bir işlemdir. Ve artık iğneli epilasyon e, sadece beyaz kıllarda kalmıştır. Bunun dışındaki kıl problemlerinde ise tamamen artık tedaviler lazer ve fototerapilerle e, gerçekleştirilmektedir. Ama büyük bir hizmettir. Çünkü kıl problemi her geçen gün insan dünyada artmaktadır. Çünkü küresel ısınmayla beraber cilde düşen ışık miktarı arttığı için insanların kıl yoğunluğu, kıl sayısındaki yoğunluk veyahut da hacmindeki yoğunluk da giderek artmaktadır. Onun içindir ki epilasyon metodlarına talepler de her geçen gün artmaktadır.